Evet, kümesimize hoş geldin Ali İbrahim abi. Nasıl durum?
Hoş bulduk. Durum güzel maşallah, hayvanlar hareketli.
Evet, neşeleri yerinde.
Neşeleri yerinde. Şöyle bir tavuk videosu yapalım dedik.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gelirler mi?
Gel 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 gel.
Şöyle yürüyen mi?
Evet, yürüyelim abi. Hareketlenmeye başladılar.
Evet.
Evet, yemlerimizi de bitirmişler yani, görüyorsun.
Ha, şeyleri sıyırmışlar mı, tabakları?
Evet, tabakları sıyırmışlar, yutmuşlar. Böyle oldu mu bunların neşeleri iyi olmuş oluyor yani.
Değil mi?
Evet. Havasını suyunu ayarladım mı kendiliğinden yiyorlar.
Evet, buradan ısıtıyoruz şeyimizi, kümesimizi.
Evet, hava borumuz.
Isı borumuz, hava borumuz.
Şu anda havanın güzel olduğundan dolayı basmıyor.
Evet. Kümesimiz bin dört yüz metrekare mi?
Evet, bin dört yüz metrekare. yirmiye yetmiş. Eni yirmi, boyu yetmiş.
Evet. Vallahi İbrahim abi civciyken dilimizden anlıyor bunlar da. Biraz büyüdüm artık. Sözümüz geçmiyor. Sözümüzü insanlara geçiremiyoruz. Hayvana nasıl geçireceğiz İbrahim abi? Şöyle gidelim bakalım fan tarafına doğru. yirmi altı bin vardı değil mi burada bas?
Evet, yirmi altı bin burada var. yirmi altı bin yan taraftaki kümeste var. Hayvanlarımız yirmi iki günlük şu anda.
Şu anda yirmi iki gün.
Evet, maşallah demeyi de unutmayalım bu arada.
Aynen. Maşallah diyelim.
Nazar değmesin.
Aslında doğru değil böyle çekmek değil mi?
Evet.
Çünkü nazar var.
Nazar var. Göz var.
Göz var. Evet, şeyler şişti.
Evet, şu anda inceden basıyor sobalar.
Isı brandalarımız.
Evet, kümesimiz bin dört yüz metrekare. bin dört yüz metrekare de yan tarafta var. elli iki bin civciv geldi bu dönem. Sarışınlar. Şu an bir kilo oldu mu Basri?
Şu anda bir kilo. Allah'ın izniyle bir kiloyu da geçti yani.
Abi Savaştepe Karacalar'da. Balıkesir yolunun üzerinde. Evet. Tavukhane.
Üretim tam gaz devam ediyor.
Zevkli bir iş ya, değil mi Basri?
Ben evet, severek yaptığım çok güzel bir iş.
Zevkli bir iş be.
En azından sessiz, sakin bir iş.
İnsanla değil yani. Şeyle uğraşayım diyorsun, hayvanla.
Evet, hayvan en güzeli onlarla uğraş. En azından anlıyorlar yine bir şeylerden.
Evet. İşte marketten alıp yediğimiz tavuklar böyle üretiyoruz. Aynı zamanda bizim çiftliğimizde iyi tarım
Uygulaması var.
uygulaması yapılıyor. İyi tarım ne demek? Türk Hava Yolları, Migros, ee, bu gibi büyük, yani büyük market zincirlerinde bu şeyi istiyorlar.
Büyük market zincirlerine
İyi tarım uygulamalı çiftliklerin tavuğunu tercih ediyorlar.
biyo güvenliği yüksek, temiz ve
Aynen. Yani biyogüvenlikte şey ne oluyor?
yani temiz çok önem veriyorlar.
Mesela duvarlarımız fayans değil mi?
Çevre temiz. Evet, duvarlarımız falan. Hayvanın sağlığına ilgili çok ilgileniyorlar. Çevre temizliğiyle ilgileniyorlar.
Gibi.
Gibi. Böylece marketlere gidiyor. Nasip olursa yirmi gün sonra marketlerde.
Evet, tavuk yemek isteyenler de marketten iyi tarım bandrollü şey mi alsın alıyorsun tavuk?
Evet, evet. Orada nerede üretildiğini bile yazıyor yani.
Evet, üretim yeri de paketin üzerinde yazıyor mu?
Evet, yazıyor. Barkodda.
Şey var herhalde bunlar, kare kod var.
Evet, hareket üzerinde.
Onu telefondaki uygulamayla
Nerede üretildi, hangi ilde üretildi?
salladım, burada üretildi. Coşkun Tavukçuluk diyor mesela, değil mi?
Aynen.
Evet, olay bu şekilde.
Şu anda neşelendiler.
Kümesimizde iki bin on iki senesinde bitirmiştik. dokuz yıllık tavuk çiftliği. Çatısından birçok şeyi kendi kendi elimizden çıktı.
Ekipmanına kadar.
Ekipmanlar bu şekilde. Bunlar bunlar yemlikler.
Kansan marka. Yemlikleri yem basalım artık, bir hareket olsun.
Aynen. Yemliklere en sonuncu tabakta burada sivişte yem kalmayınca bu borunun içinde helezon var. Bu motor helezonla çekerek tabakların içi yem doluyor. Evet, tavuklarımızın yanından herkese saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet.